Abi hoş geldin.
Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
Çok iyi değilim abi ya. Şu farın haline bak ya.
Far
Arabanın alt tampon bakaritler. Araba yata yata.
uzun süre beklemiş abi bunlar.
Şu arabayı bir kaldır ya.
Abi sen merak etme, bu aracın biliyorsun zaten ağır bakımını yaptık. Balatalar, diskler falan hepsi değişti.
Arkadaşlar şu anda arabayı getirdim kar mekana. Güzel bir şekilde yaptırıp ondan sonra da Fahri abi notere götürüp devrini vereceğim. Aslında belki de arabayı aldı. Şu anda biz öylesine video çekiyoruz. Hepsi bu videonun sonunda belli olacak. Evet abi, ne yapıyoruz?
Abi bu bir kere Aston Martin'in orijinal kendi yeşili var. Zaten bütün renklerinde burada gösterelim.
Evet.
Nasıl Ferrari kırmızıyla bütünleşmişse Aston Martin de yeşille bütünleşmiş durumda.
Şunlar mı?
Ben bunları seçtim ama böyle çok değişik renk seçeneklerimiz de var. Yanarlı dönerlisi var abi. Arkadaşlar bir onu getirirseniz üzerine bir tutalım.
Gel abi.
Bakalım nasıl duracak. Yandan bakınca mavi, diğer taraftan bakınca yeşil. Ama ağırlıklı yeşil gibi mat bir renk. Temiz olması lazım her zaman ki güzel gözüksün. Bu da şu anda yeşil.
Mesela şu anda yeşil.
Buradan bak mavi.
Buradan mavi.
Ya işte burada biraz kararsız kaldım.
Bir daha yeşil. Karışmıyorum ya.
Sen karışmayınca da ben de çok kararsız kaldım abi.
Nasıl istiyorsan öyle yap. Farları yap, kaplamayı yap.
Falan. Tamam.
Jantları yap. İç, tavan, taban, koltuk, konsol, kokpit, direksiyon. Bunların kozmetiğini yap.
Biz de inşallah.
Karışmıyorum. Nasıl istiyorsan öyle yap. Renge de karışmıyorum. Güzel bir renk olabilir. Ama bunlar mesela siyah jant olmaz.
Yeşil ya, Aston Martin yeşil.
Jantların ne renk olacağına da sen kendin karar ver.
Çok orijinal bir renk var kafamda, onu yapacağız.
Çünkü hakikaten senin kafanda orijinal bir renk var. Benim de kafamda sana bu arabayı satmak var.
<laughs>
Tamam. <laughs> Durum bu.
Hayırlısı olsun o zaman diyelim.
O yüzden kendin nasıl bineceksen mesela kendi onu yap, jantlarını da onu yap, direksiyonu da onu yap, farların içini de o detaylı temizle.
O rengi seç diyorsun. Detayları yap, tamam, ona göre.
Yani o titizlikle yap. En son ben geldiğimde ya arabayı...
Tamam abi, onu zaten biz kendi aracımız gibi her araca yaklaşımımız o şekilde biliyorsun.
Heh.
Yoksa kar mekan en iyi mekan olamaz.
Yok, buna bir artı bir kat. Çünkü bunu finalle satacağım sana.
Hayırlısı abi, bakalım. İnşallah bir çıksın. Hem sen beğen hem ben beğeneyim.
Onun haricinde arkadaşlar kar mekandayız. Güzel bir kozmetik temizliği olacak. Araba, bu otomobilimiz yeniden revize olmuş olacak. Yaklaşık 14 aydır kapalı otoparkta yatıyor. Hiçbir şekilde binmedik, kullanmadık. İçimizden de çok gelmedi. Biraz da kıyamadık. Ama bu otomobile kıyacak birisi lazım.
Nadide araçlardan.
Hakkını verecek birisi lazım. Bu otomobili güzel böyle kalem gibi çıkartıp ondan sonra da senin binmeni istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
<laughs> Almış olduk şu an.
Kaporayı arkadaşlar kimden alıyorum ben kaporayı?
<laughs>
Kaporayı getirin.
Bir de Mustafa abi, yeşilin haricinde bir renk alternatifi daha var.
Evet.
İçeride M8 Competition.
Emre abi almıştı, Emre Belözoğlu. Hem bayişli hem 4 kapı. Yanlış hatırlamıyorsam 2020 yılı olması lazım.
Gerçekten çok klas ve çok az sayıda bulunan araçlardan Türkiye'de onun da vermiş olduğu bir güzellik var.
Evet. Bir defa bu otomobilin de
Ya kendi orijinal rengi ya bu arada, kaplama falan değil. Ama aynısını biz kapladık, aynı rengi Tesla dışarıda gösterebilirsiniz.
ben az önce sordum ya kaplama mı diye.
Evet, orijinal renk tamamen.
Ama arkadaşlar bu tarz otomobillerde de yani mesela bizim arabanın içi taba olsaydı bu renk yapalım derdim.
Bu renk de çok güzel ama Aston Martin rengi.
İstersen döşemelerini de istediğin gibi değiştirebilirsin. Karışmıyorum.
Kendi arabanı ne yapacaksan yap diyorsun.
<laughs> Ve Aston Martin'lerde direksiyonun şurası ve şurası da değişik. İstersen onu da yapabilirsin.
<laughs> Bakalım abi. Şu bir kaplama bitsin de.
Hatta kaplama bittikten sonra sen biraz bin. Ondan sonra tam böyle bir alış.
Alış, keyfini aldıktan sonra.
Tam bırakamama döneminde ben geleyim. Ya abi biniyordum falan derken ya tamam abi sen hadi bin. Ama nasıl bin ya şu şartlarda. <laughs> Arkadaşlar araba yapıldıktan sonra görüşmek üzere.
<laughs> Nasip bakalım.
Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Mustafa abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Yine car mekan, yine MUS-CAR, başınızın belası is in the house. Bu otomobil abi tam 1,5 senedir yatıyordu abi. Tam 1,5 senedir. Bu otomobil baştan aşağı, yani önden arkaya, sağdan sola, yukarıdan aşağıya her yeri deformeydi. Şundan dolayı deformeydi. Biz bu otomobile hiç bakmadık. Aslında kendi içinde çok güzel bir otomobil ama bakılmadığı için de biliyorsunuz bakımsız otomobil zaman geçtikçe her yeri deforme olur. İçi, dışı, motoru, mekaniği. Bir gün Fahri abiyle oturuyorduk. Dedi ki Aston Martin almak istiyorum dedi. Ki bizim bir Aston Martin'imiz vardı. Eğer ki yaşıyorsa. Dedim ki Tarık, Fahri abine bir nargile yapın. Neden? Müşteri dükkandan çıkamasın. Bu birinci setup. İki, Tarık Aston Martin'i takviyelerle çalıştırın getir. Abi araba.
Sen öyle bunların hepsi gerçekten onları yaşadım bir fiil.
Abi. Ama ben şimdi iyi bir satıcıyım. Bu adam iyi bir alıcı mı bakacağız.
Maşallah.
İkinci setup Tarık takviyeyle çalıştırıyor. Alttan mesaj atıyor, abi araba çalışmıyor. Oğlum basın biraz bekletin. Akü çok kötü. Bazen takviye yaparsın ya Adem abi çalışmaz. Ama iki arabayı bağlarsın kabloları. Bizim de takviye makinamızın şarjı bitmiş. İki arabayı bağlamışlar otoparkta böyle bekliyorlar. Bekleyin dedim. Fahri Bey ikinci kafayı yapın. Sade kahve yapın falan. <laughs> Niye? Yuvadan kaçmasın. Neyse abi araba bir geldi. Ben utandım arabayı o şekilde verdiğim için. Ama şöyle bir şey arkadaşlar. Dedim ki bu otomobili öyle bir yap ki bu otomobil ondan sonra ben almayayım. Bugün de yineliyorum. Hakikaten o kadar güzel olmuş ki tepeden tırnağa, jantından farına, panjurundan kaputuna, iç tavan, taban döşemesi, direksiyon simidi, yan konsol, aynalar hakikaten çok büyük titizlikle ciddi bir işçilik yapılmış. Mazgallar. Sen anlat biraz abi. Ne yaptınız Adem abi? Siz anlatın biraz ya. Ben hakikaten tanıyamadım arabayı.
Elimizin değmedi her yerini.
Ne yaptın Fahri abi bu arabaya? Sen bunu satın almak için her şeyi yapmışsın.
Abi ne yaptık? <laughs> Öncesinde şöyle mekanikle alakalı işler vardı.
Ne yaptın bu arabaya? Bir anlat.
50.000 bakımını yaptık.
Tabii.
50.000 bakımında
Arkadaşlar normalde yapmıyor ama bizim selamımızı söylerseniz yaparsın değil mi?
evet.
Normalde mekanik yeri değil.
Normalde çok değil.
Ama ben şöyle bir şey istiyorum abi.
Onunla
Yani car mekan, bugün hakikaten biz işbirlikleri yapıyoruz. Bizim eşimiz, dostumuz, tüm yani bizim bütün çevremiz otomobillerini buraya teslim ediyor. Dolayısıyla burada şöyle bir nokta var. Car mekan otomobilinizi getirdiğinizde işte sadece kaplayın, jantını boyayın, temizliğini yapın.
evet.
Abi ondan sonra da mekaniğe şuraya götürün değil. Burası onu da yapıyor arkadaşlar. Buradan onu da söylemiş olalım.
O yüzden car mekan. Araba.
O yüzden car mekan. Evet abi ne yaptın? Tekrar devam edelim.
50.000 bakımında balatalar, diskler değişti. Yağ filtresi, polen filtresi zaten normal periyodik bakımını yapıldı. Bunun dışında kendimiz ne yaptık onu söyleyelim.
Araba çalışmıyordu arkadaşlar. Akü taktı sağ olsun.
Zor getirdi beni. Ondan sonra yenisiyle değiştik. Çok şükür çalıştı.
Direksiyon bile şey oluyor değil mi yolda böyle?
Sorma yani.
<laughs>
O nasıl geldin? Bir de bırak abi aküyü, koltuk çalışmıyordu. Bir de en önde ya ben koltukla direksiyon böyle bir şekilde geldim. Allah korudu, kaza yapmadan geldik. Koltuğun mekanizmasını değiştirdik. Çalışır hale getirdik. Normalde o da işimiz değil ama baştan sona arızası olan sol cam çalışmıyordu keza, onu düzelttik. Bunun dışında
Hakikaten bu otomobili baştan yarattınız yani.
Estağfurullah. Tekrar oluşturduk diyelim. Yapmaya çalıştık. Elimizden gelenin.
Otomobil mat siyahtı. Şurada gördüğünüz gibi. Farları şurada gördüğünüz gibi. Dış mekanı şurada gördüğünüz gibi. İç jantlar şurada gördüğünüz gibi.
Jantlar.
<laughs> Döşemeler burada gördüğünüz gibi. Ya hakikaten Adem abi otomobil ilk dükkana geldiğinde sanki samanlıktan çıkarttık. Halbuki biz bunu kapalı garajdan çıkarttık. Ya koltukları elektriği bile çalışmıyor abi. Hatta Fahri abi böyle ben Aston Martin bakıyorum 6 litre işte 600 beygir 12 silindir falan dediğine diyeceğine nargile içtiğine <laughs> pişman oldu.
12 silindir.
Çünkü zaten herif bir bindi koltuklar hareket etmiyor, böyle geliyor bu tarafa kadar.
Aynen, aynen, aynen.
Ya ben kullanamazdım yani. Düşün adam benden uzun.
Evet.
Ama inanılmaz bir statik boya yapmışlar arkadaşlar. Ben hatta dedim ki az önce kameralar açık değilken bunu dedim nerede yaptırdınız dedim.
Jantlar burada.
Vallahi billahi burada yapmışlar. Çünkü bu boya ya fırınınız var ama statik boya başka bir şey.
Fırın boyamız var.
Hakikaten sadece renginden değil, jantların boyasında inanılmaz bir işçilik var. Yani şu diskler, balatalar, şu kaliperler hepsine ayrı bir detay yapmışsınız.
Buraya zoom yapmayı unutma.
Ve en önemli şeyler arkadaşlar bak şunu eski haline şuraya koyar mısın kardeşim? Farlara aşık oldum.
Aynen.
Ve ben sana mesela direksiyon simidinin konsolu, kokpiti, işte iç döşemelerini matlaştır demedim.
Temizledik içini, dışını.
Hakikaten sıfır gibi bir otomobil olmuş.
Benim ama işte çok güzel bir şeye değindin. En gıcık olduğum şey bir detailing yerine gittiğin zaman sana böyle parlatma adı altında her yerine parlatma. Ya parıl parıl. Bir kere biz aracı sıfır aldığımızda her yer parlıyor mu? Parlamıyor.
Hayır.
Orijinal mat.
Kesinlikle.
Biz orijinal mat hale getirecek ürünleri kullanıyoruz. O yüzden
Aslında şöyle en güzel detay şu arkadaşlar. Ben mesela sizinle bu kaçıncı otomobilimiz yani irili ufaklı.
20. olabilir.
Yani irili ufaklı bizim hakikaten hatırı sayılır otomobilimizi yaptınız, yapıyorsunuz da. Arkadaşlar şöyle bir konu var. Ben ne kadar titiz ve pimpirikli ve ruh hastası olduğumu bu iki arkadaş biliyorlar otomobil konusunda. Şöyle bir yere evriliyor. Evrilmesi konunun çok kıymetli. Abi bu otomobili al. Abi ne yapacağız? Abi Adem abi halleder, Fahri abi halleder, Muhammed arabayı gel al. Ne yapacağız abi? Ben bilmiyorum, baksınlar, eksik gedik bulurlar. Yani şimdi ben sana bu otomobilin direksiyonunu ve konsolunu, kokpitini matlaştı dedim mi? Demedim. Ama işte senin bunu görüp ya da sizin ekibinizin bunu görüp yapması, yani böyle geliyorsun, teslim oluyorsun. Dönüşte de bekle de geldiğinde hakikaten
Sana bir şey söyleyeyim mi abi, o daha zor ya. Yani müşteri sana bırakıyorum deyince çok daha zor.
daha zor olabilir ama kolay bir şey yok.
Daha yok yani bizim açımızda.
Kolay bir şey yok.
Kesinlikle. Yok şu açıdan daha zor. Çünkü müşteri sana diyor ki ben sana teslimim. Allah diyorsun. Ya bir yapacağın yerde üç yapmaya başlıyorsun.
Yalnız burada bir şey daha söylemek istiyorum. Car Mekan, ben ilk tanıştığımda işte biz çok iyi araba kaplıyoruz. Araba kaplama, PPF, şeffaf kaplama, işte renkli kaplama, kaplamak hep kaplamanın alt başlıklarında vardı. Hakikaten biz tanıştığımızdan beri yapmadığınız iş kalmadı abi.
Yok biz aslında yapıyorduk. Onları da yapıyorduk da. Bunlara da ağırlık vermeye başladık yani. Bizim hep zaten fırın boyamız.
Yani şimdi bir otomobile dair baktı. Adem abi konuşsana abicim ya.
Evet.
Doğru diyorsun vallahi
<laughs>
Hayır
hepsini.
Adam her şeyi sen anlattın hiçbir şey demiyor.
ben şimdi şöyle yapıyordunuz dayı ben çok kabul etmiyorum. Yapıyorsanız bile bunu Göstermiyordunuz belki.
Doğru.
Kesinlikle göstermedik.
Ha, anladın mı?
Eskiden
Reklamlarda full aynen öyle.
Ha. Ama şimdi ve bana gelen ilk intiba da kaplama kaplama.
Göstermiyor. Göstermiyorduk. Göstermiyor. Kaplama. Evet.
Tamam, kaplama çok kıymetli bir konu. Çok kullanılan bir konu. Nasıl bugün iPhone alıyoruz arkadaşlar? Hemen bir kılıf almak zorundayız.
Evet. Evet.
Otomobille aldığımızda kesinlikle, hele ki sıfır otomobillerde şeffaf kaplamasız, PPF'siz otomobile binmek kesinlikle doğru bulmuyorum ve kabul etmiyorum. Bir otomobil sever ve bir otomobil uzmanı olarak söylüyorum bunları arkadaşlar. Dolayısıyla benimle beraber çalışmalarımıza başladığımızdan sonra aslında ben de biraz sizi ittim.
Evet.
İnanılmaz bir klasik otomobil yaptık.
Aynen öyle.
Şu klasik otomobil linkini bırakır mısın şuraya? Bir daha izlesinler. İnanılmaz bir iş çıktı ortaya. Türkiye'de bence şu an tek 73 model 280S bende arkadaşlar. Yani kimse kusura bakmasın. Hala da otomobil bende.
Çiçek.
Satılıkta da değil. Satılığa da koymadık. Onun dışında tabii ki de kaplama çok önemli bir konu ama müşteri abi her zaman haklı. Bilhassa haksız olduğu zaman ve müşteri artık şunu istiyor abi. Evimden araba alınsın. Arabam yapılsın. Tekrar bana gelsin ve beni şoka sok abi.
Bu arada şunu bahsetmedik. Oracle'ın Fir Green rengini yaptık. Niye Oracle? Çünkü Oracle bu işin duayeni. Kimse yokken renkli de.
Renkli de değil mi?
Renkli de direkt duayen. O anlamda Oracle'ı tercih ediyoruz.
Şu an günümüzde en büyük problem sizin işinizi yapanlar, yani hizmet sektöründe olanlar abi, işine sahip çıkmakta zorlanıyorlar. Yani yaptım ya bir kerelik gibi düşünüyorlar. Sürdürülebilirlik çok bambaşka bir konu. Car mekanın, yani sizlerin bu noktadaki en iyi gündemi kesinlikle işinize sahip çıkıyor olmanız. Yani işlerde ufak tefek detaylar gözden kaçıyor olabilir. Ustalar değişiyor, sistem değişiyor, marka ürününün de değişikliğe gidiyor ve ya da bizim otomobilimizin altı çok güzel olmayabiliyor. Usta uğraşıyor, bir yere kadar oluyor. 50 tane senaryo var arkadaşlar ve kaplamadaki en önemli nokta şu: bir aracınızı kaplattığınızda kesinlikle bir hafta 10 gün sonra kontrole gitmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bu çok önemli.
Gitmediğiniz zaman tamamen konuyu kaplayan firmaya yıkıyorsunuz. Bugün car mekan diye değil, birçok kaplamacı bu işi yapan arkadaşlarımız var. Sizin de tanıdığınız, sevdiğiniz, diyalog halinde olduğunuz, işbirliği yaptığınız insanlar var. Lütfen araçlarınızı kaplattığınızda bir hafta 10 gün sonra kontrole gidin. Gittikten sonra bir şey olursa o zaman konuşun firmaya bir şey olduğu zaman.
Aynen öyle. Bir de yıkamacıya gittiğinizde tazikli suyu böyle dibinden dibinden <laughs> değil, tamam mı? Uzaktan olması gerek. Sonrasında çünkü niye biliyor musun abi?
Ya abi matematikte ya seni yıkamacı, bu adam çok güzel kaplamış ya
Bak şöyle yapıyorlar. Abi
Yani ortalama 20 santim araya
da kaplamamış diye bakar mı
bak
mesafe var.
abi?
şimdi ne yapıyor biliyor musun? Dibinden bir vuruyor. Bir, buralar gidiyor plastikler. İki, PPF'i yırtıyor ya da içine su dolduruyor.
Yırtılabiliyor.
Sonra bize geliyor diyor ki bak senin yaptığın PPF. Ya diyorum lütfen rica ediyorum. Biz böyle PPF yapmadık. Sizi böyle uğurlamadık. O yüzden yıkamaya çok dikkat etmek lazım.
Şimdi ben istesem bu videoda mesela bu arabayı ellemeden sökerim. <laughs> Tazit makinesiyle. Yani şimdi öyle bir realite var. Dolayısıyla bu noktalara dikkat etmek lazım. Bir gelir misin arkadaşım? Gel. Bir defa bu statik boyayı bir çek. Mat siyahtı. Ne renk bu abi?
Bronz, mat bronz.
Mat bronz.
Ya şimdi bunun türlü türlü renkleri var.
Ama
Biz bunun en yakışacak yeşille.
bu da sevgili Fahri Yörük'ün tercihi. Arkadaşlar inanın hiçbir şeye karışmadım. Bıraktım otomobili, ne yapıyorsanız yapın dedim. Jantları kafasına göre boyadı. Kaplamayı kafasına göre yaptı. İçini kafasına göre yaptı. Şuralara kadar matlaştırma yapılmış. Ve bu otomobilde döşemede arkadaşlar hakikaten otomobil kullanıcısının kendini çok farklı hissettiriyor. Ben mesela hep kokpite oturduğumda hep sıfır heyecanlı yaşamak isteyen bir adamım. Yani bunu yaşıyorum, yaşamıyorum, ne kadar yaşıyorum o benimle Allah arasında.
Zaman zaman bir sürü otomobilde. Ama hakikaten şu matlaştırma olayı minimum bir sene sürüyor. Çok önemli bir detay.
Beyazlı.
Arkadaşlar aracınızı temizlettiğinizde götürdüğünüz yer yapmıyorsa bile arkadaşlar lütfen sizi rica edin. Bu işlemde şimdi ben otomobile dair her işlemi biliyorum, doğru mu abi? Yani eğer bir yerde soru işareti varsa söyle.
<laughs>
<laughs> Bu çok zor bir işlem değil arkadaşlar. Çok basit bir işlem de değil ama işletmenin çok zorlanacağı bir konu olmadığı için bunu kesinlikle yaptırmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz daha gel abicim sen. Bu otomobil zaten bizi aldı. Aldı ama bu işte bu sıfır hissiyatı da bize yaşattığı zaman konunun seyri bambaşka bir hal alıyor.
Piyano bilek parçalar, gri yerler hepsi pasta yapıldı.
Evet, buralara ne yaptık abi? Öyle mi?
Aynen. Orada çok çizik vardı. Bütün çizikler çok çizik vardı.
Buralarda çok çizik vardı. Evet.
Şu an ayna gibi oldu. Camına kadar şu.
Bir tarak getirin de bir saçlarımı tarayayım ya.
Aynen öyle.
Döşemeler özel deri temizliğiyle temizlenmiş. Hatırı sayılır bir şekilde yıllardır bu işin içindeyim. Yıllardır kaplama yaptırırım. Seramik yaptırırım. Pastacılığa yaptırırım. Gerekirse kendim de yaparım. Kralını da yaparım adam abi. Ama hiçbir şekilde aracın kapı içlerinin kaplandığını ya da bunu tercih edildiğini görmedim. Sen bana desen ki ben kapıları söktüm. Vallahi ben şu anda 56'ydım. Niye biliyor musun abi? Eksper'e gittik abi, söktük. Bir tık sert eksper değişik diyor. Halbuki orijinal. Gel abi kapı saçlarına bak, tıkır tıkır. Kapı saçlarının değişik oldu. Usta adam buradan anlar, doğru mu?
Evet. Oradaki silikondan anlıyor.
Sacının. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar kapı içlerini kaplamak hem kaplamacı açısından hem otomobil sahibi açısından çok tercih edilecek bir yöntem değil. Araç kaplama firması açısından kapıyı sökmesi gerekiyor. Araç sahibi açısından da kapı söküldüğü zaman 50 tane tiyatro oluşuyor. O yüzden de buralara normal şartlarda dışı kaplanan rengin lip boya yapılıyor. Fakat şimdi bu şekilde otomobile bindiğimiz zaman işte bazen ayağımız buraya değebiliyor.
Benim aracım öyle.
Lip boyalarda da değdikçe burası deformasyon oluyor ve açılıyor. Ondan sonra tekrar kaplama yapılan firmaya geliniyor. Bu niye böyle oldu diye. Tekrar bu şekilde izahatı yapılıyor. Ama bir şekilde küçük sinekler her zamanki gibi mide bulandırmış oluyor. Ama şimdi bugün ince işçilikle 2 gün uğraşmışlar. Dedim ki yapma, yapacağım, yapma, yapacağım, yapma, yapacağım. Yapmış. Gayet de güzel yapmış. Normalde dediğim gibi işçilik ve zaman isteyen bir konu olduğu için, bir hadise olduğu için iki taraftan da tercih edilmeyen bir yöntem. Kar mekana rica ederseniz da yapıyor arkadaşlar. Böyle de bir firma ya. Mesela ben buraya geldiğimde bu otomobilin kapılarının içi kaplanmasaydı ben size bir tane soru sormayacaktım. Neden kaplamadınız diye.
Mesela şurayı da çekebilir miyiz? Şu detay da önemli. Bak kapının kolunun arka kısmı da. Öncesinde 3 kaplayan arkadaş da buraları da kaplamamıştı. Biz buralara kadar döndük. Ya amaç ne biliyor musun abi aslında?
Detay sever bir firma ya.
Detay çok seviyoruz.
Detay seviyorsun ya.
Niye? Ya şöyle, ben renk değiştireceğim diyorsa o kişi eski rengini hiçbir yerde görmemeli. Ana dava bu.
Vay, vay.
Tabii.
Kitabın ortasından konuşuyorsun ha. Sen bile bile mi yeşil giydin bu arada?
Yani sonuçta. Tabii.
Gel abi. Arabanın rengine bak. Vallahi sen zevkli bir adam. Abi gelsene buraya.
Teşekkür ederim.
Gel Allah'ın aşkına gel ya.
Gel.
Gel. Gel ya. Gel ya. Sonuç itibariyle bir çuval teneke gel. Arka farlarını ne olur göster. Buraya geldiğinde bu otomobilin arka farlarını göster. Ve gel zoomla abi.
Bak şuraya tereyağı sür, şuraya bal sür, bir de sıcak ekmek bak şuradan ye. O kadar temiz olmuş.
Biz buraya da karartma film yaptık.
Ben bu otomobili almam bugün buradan.
Karartma film yaptık.
Ben bugün almam bu arabayı.
Abi lütfen al.
Vallahi almam.
Gerçekten al. Abi lütfen al.
Almıyorum abi. Vallahi almam ya.
Cidden al.
Vallahi almıyorum ya.
Bak bırakmam.
Yo almam çünkü yani insan bu nasıl abi alacak abi bu arabayı ya?
Abi ne yapacağız diyor. Arkaları da çeker misin? Bak arkalar battı aynen simsiyah.
Bunlar da bayağı simsiyah olmuştu abi.
Değil mi?
Şu ızgaralar inanılmaz mat.
Yo, çok detaylı bir çalışma yapılmış
Boyaları
Piyano bilek,
ya.
dökülmüş.
yani metal olan bütün parçalar piyano bilek.
Çok detay.
Direkt açıyorsun, Aston Martin şapkası seni karşılıyor. Tık takıyorsun ve pilot oluyorsun. Bir anda gazlamaya başlıyorsun ve tabii şu an abi gazlaman lazım.
Ne diyorsun ya? Delisin sen ya.
<laughs>
<laughs> Yarış konusunda, otomobil kullanma konusunda, ne bileyim hani hız konusunda çok iddialı değilim ama biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip değiliz arkadaşlar otomobilcilikte.
Yakıştı.
O yüzden herkesle de otomobil konuşmam. Siz biraz tanıdınız beni. Otomobilcilik başka bir şey, yarışçılık ve otomobil kullanma başka bir şey. İyi kullandığımı düşünüyorum. Kafam takılırsa da sonuna kadar giderim ama orada bir iddiam yok. Ama otomobilcilikte ciddi iddialıyım. Tevazu sahibi göstermeyeceğim tek konu otomobilcilik. Ne kadar detaylara girdiğimi, bazen sizin de böyle kafayı sıyıracak derecede size bazı şeyleri gösterdiğimi siz de biliyorsunuz. Bu iş bir tutku abi.
Evet.
Senin işin de bir tutku. Mükemmelliyetçilik bir tutku, detaycılık bir tutku. Ama tabii ki de birçok yerinin deforme olduğunu, 1,5 senedir yattığı için bu otomobil. Kabaca kafamda bir görüntü var. Genel itibariyle otomobilin bu şekilde renove edilmesi beni çok mutlu etti. Elinize emeğinize sağlık.
Abi Oracle'ı bilmiyorum dedin. Bugünden sonra ne düşünüyorsun?
Bu otomobille alakalı.
Evet.
Bak Fahri abi, ben her şeyi bilen ama hiçbir şey bilmeyen bir adamım. Oracle'ı da biliyorum ben. Benim orada dikkat çekmek istediğim konu şu. Ben Oracle'ı da bilirim, diğer markaları da bilirim. Şimdi burada marka adı vermek çok doğru değil.
Evet.
Ben tüm markaları bilirim ama benim şöyle bir gündemim var. Konuyu iyi tahlil edin arkadaşlar. İkinize söylüyorum. Ben müşteri olarak geldiğimde, bıraktığımda bu otomobile bugün Oracle yakışıyormuş ki sen Oracle yaptın. Yani burada konu ikinizsiniz. Ben bırakırım, siz ne yapıyorsanız yaparsınız. Konu zaten bu otomobile ne yakışacak, hangi marka olacak, ne şekilde olacak, nasıl bir işçilikte olacak, kaç gün terminli olacak. Bunu siz bildiğiniz için, ben de buraya güvendiğim için bırakırım. Oracle yapmışsın, bingo. Benim konum bu. Yoksa benim gündemimde marka, model vesaire yok. Zaten konu böyle olması lazım. Şimdi biz otomobilciyiz, biz biliyoruz ama senin otomobilcilerin dışında dışarıda da çok ciddi bir müşteri portföyün olduğu için insanın, yani adamın sana gelip bıraktı otomobilini, ne yapıyorsan yap dediğinde senin yapman lazım. Ki sen bunu yapamıyor adamsın.
Bize direkt inisiyatif verildiğinde tercihimizi renk konusunda Oracle'dan.
Benim en sevdiğim ticaret şekli o Adem abi.
Eyvallah.
İnisiyatif alacaksın abi. Muhammed, inisiyatif kullan. Sorma. Sen zaten bir şey yapıyorsan kötü bir şey yapmıyorsundur. Bir şey varsa, bir eksik varsa. Ben sana derim ki plakalık tak. Abi plakalığın altı çok kötü, ben buraya bir zımpara yaptım. Eyvallah Muhammed. Daha da güzel oldu. Ben görmemiştim çünkü onu.
Ben de bundan sonra o
Elinize emeğinize sağlık. Argo bir şey konuştuysak affola.
konuşmadık.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Daha yeni, evet, abone olmayı da unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hem Kar Mekan'a.
Daha yeni projelerle en kısa sürede karşınızda oluruz inşallah.
Abi MusCar YouTube videosu ne zaman çıkıyor?
Kendinize iyi bakın.
Onu da bir...
Sadece MusCar'ın YouTube'unu açtık abi. İlk videoyu çekeceğiz. O da sürpriz olsun. Ama bir gün sizde de çekeceğim.
Hadi bakalım. Varsın be abi.
Varız be.
Eyvallah abi.
Elinize sağlık.
Teşekkürler abi.
İyi günlerde kazasız belasız kullanman dileğiyle.
Sadece MusCar.
En iyi mekan.
Takipte kalın. Car mekan.
Helal.